Cenab-ı Hakk'ın sevgili kullarından birisinin duası var. Bak sabah akşam bunu dua edermiş. Ya Rabbi başımıza öyle bir düşman musallat ettin ki şeytan ya Rabbi biz onu görmediğimiz yerden bizi görür kafir her vakitte diyor. Ya Rabbi rahmetinden ümidini kestiğin gibi bizden de ümidini kestir bu kafirin. Ya Rabbi affinden nasıl mahrum ettiysen bizden de bunu mahrum et yanımıza gelmesin. Ya Rabbi bizden o kadar uzak yap ki bu kafir şeytani Ya Rabbi. Rahmetinden ne kadar uzak yaptıysan bizden de bu kadar uzak yap. Sen her şeye kadirsin. Şeytana tesir etmiş bunu okuması. Bir önüne çıkmış. Beni biliyor musun demiş. Hayır demiş. Ben şeytanım demiş. Rica ederim bu duayı, bu okumayı kimseye öğretmedi. Demiş. Bak senestöz bir Rum yanına gelmem, sen eziyet yapmam. Yalnız ahaliye bunu öğretmedi seni kafir inadını edimi herkese öğreteceğim demiş. <gülüyor> evet. <gülüyor>